Projeyi çok beğendim.
Düzce çok büyük bir şaheser kazandı diyebiliriz.
Şehrin göz bebeği olacak, yeni buluşma noktası olacak.
Fevkalade.
Çok mükemmel.
Gerçekten bir gerdanlık.
Vallahi gerdanlık lafı az kalır.
Proje güzel bir proje.
Estetik açısından, görünüş açısından.
Şehre farklı bir hava kattığını düşünüyoruz.
Orada bir bardak çay içmenin çok şeyleri değiştireceğini düşünüyorum ben.
Böyle bir yer her yerde yok.
Düzce'nin buluşma noktası diyebiliriz.
Önemli olan şehre yakışır bir yapının olması.
İstanbul Boğazı'nı andıran bir yapısı oluşacak.
Eskişehir'in Porsuk çayını söylerler. Eskişehir'den bir eksiğimiz yok, fazlamız da var.
Şekil itibariyle şu an görüntüsü çok güzel. Hele akşam olduğu zaman ışıklar yanınca daha güzel oluyor.
Bizi güzel etkileyeceğine inanıyorum ben. Çünkü nerede kalabalık varsa orada bereket var.
İnsan popülasyonunun bu bölgede artacağını düşünüyoruz. Olumlu olarak etkileyecek bizleri de. Bizi gören kişi sayısı artacak.
Bu proje yapılmadan önce çok atıl bir pozisyonu oldu. Ticari atmosferi çok sönmüştü bu bölgenin.
Aydınlanması çok güzel. Gece lambalar yandığı zaman gelip gören yok şu anda da biz görüyoruz burada olduğumuz için. Şık bir yer oldu.
Belediye başkanımızı Allah başımızdan eksik etmesin. 20-30 senede yapılır mı diye beklediğimiz şeyleri şurada 4-5 sene içine sığdırdı.
Böyle bir başkan gelmedi desek doğru.
Bundan önce bütün gelenler buraya bir çivi çakacak dediler. Kimse bir çivi çakmadı.
Başkanımızın ellerine kollarına sağlık diyelim.
Kendisi Düzce'ye değer katkı ve şaheserler bıraktığı için.
Düzce için güzel çalışmaları var.
Düzce'ye yeni bir Düzce kazandırdı.
25 senedir ben buradayım, esnaflık yapıyorum. 25 senedir ilk defa Düzce böyle bir hizmet yapıldı.
Emeğine sağlık başkanımızın.
Onu kolay kolay bırakmak niyetinde değiliz. Belki çok yoruyor kendini, çok yorulmuş oluyor, çok çalışıyor. Fakat duacıyız.
Başkanım ellerine kollarına sağlık. Çok güzel oldu.
Bölgemize ben can katacağına, bir hareket katacağına eminim, inanıyorum.
Düzce için yapılan her şey güzeldir.